Yayınıma hoş geldiniz. Kargu tam isabet vurdu. Bu deneme testi Kargu'nun ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Türkiye'nin ilk milli vurucu İHA'sı Kargu'nun saatte 145 kilometre artı kilometre dalış hızı ile hedefini tam isabetle vurduğu anlar paylaşıldı. Şimdi sizi o görüntülere götüreceğim. Evet, kargumuz hazır, düşman şokta. Gördüğünüz gibi kargumuz bir askerimiz tarafından yönlendirilecek ve hedefi yok edecek. Şu anda askerimiz hazırlıyor. Havaya kalkıyor ve hiç görmediği alanda askerimizin yönlendirdiği kargo hedefi tam isabetle vurduğu anlar şu anda ekranlara yansıyacak. Gördüğünüz gibi hızı görün. Batı Trakya'da Türkiye'ye karşı taarruz planlayanlara, bir taarruzu sonuçlandırmaya çalışanlara ne kötü haber değil mi? Aynen o şekilde Türkiye'nin milli vurucu gücünü küçümsemeye çalışanlar, bu durumu durdurmaya çalışanlar çok büyük bir şok yaşayacaklar. İşte gördüğünüz bu kareler o anların belirtileri ve görüntüleri ve bu görüntüler düşmanın korkulu rüyası. Şu anda kalkan bir kargoyu görüyorsunuz. Evet, tekrar bakıyoruz. Kalkan bir kargo ve hedefe yaklaşan bir kargo. Şu anda görüntülerde bu oluyor. Evet, bu görüntüler bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi hedef vurulan bölgeler hızlı bir şekilde tespit ediliyor. Ve hedef tam isabetle vuruluyor. Yaptı mı iyisini yaparız biz. Yaptı mı daha iyisini yaparız. Tabii ki bunu yapmak ne ister? Bunu yapmak özellikle kabiliyet ister. Kabiliyet olmadan olmaz. Kabiliyet olacak. Gerçekten tam isabetle vurmak diye buna denilir. Özellikle Türkiye'nin gelişmiş silah sistemleri, kamikaze kültürünü oluşturması ve özellikle diğer silah sistemlerinde de kamikaze unsuruna benzer silahlar geliştirmesi çok önemli.
Özellikle Bayraktar'ın da var ve diğer grupların yapan tabii ki birçok silah endüstrimizin kollarının yaptığı güzel adımlar var. Ama Türkiye özellikle kendisini kuşatmaya çalışanlara öyle bir mesaj verdi ki yandınız oğlum mesajı. Bu kirli ittifak bize karşı kuruldu. Özellikle Türkiye'nin batısında bu kirli ittifak özellikle bunun için kuruldu. Böyle bir ittifakı ne kabul ediyor ne de tabii ki bu ittifakı bize vermesi muhtemel zararları bir şekilde püskürtecek adımlar atıyoruz. Özellikle oraya dünyanın silahını getiren Amerika, denge için yaptı diyenlere inat, Ukrayna Savaşı'ndan bir çöp bile oraya yollamadı. Yani demem odur ki o kadar önemsiyor ki Türkiye kuşatmasını ve güneyimizdeki terör oluşumunu öyle bir oluşturmaya çalışıyor ve köpürtmeye çalışıyor ki artık bizi de bu yönde kızdıran ve kabul edemeyeceğimiz durumlar oluşturan bir husus. Demem odur ki ABD'nin ve Yunanistan'ın özellikle burada yeni üslerle ve bu yaptığı üsler ve bunun sonucunda tabii ki yeni planları Türkiye'nin savaş endüstrisine takıldı. Niye söylüyorum bunu? Türkiye'nin TCG Anadolu gemisi onları o kadar mı korkuttu ki geçen, evet şu anda yaptığı hareketle özellikle biz diyoruz ki sınırımızda biriken bu Haçlı ordusunun ABD Yunan Haçlı ordusuna karşı kargular hazır ve hepsine binlerce kargunun hücum ettiğini düşünün. Yani Türkiye ile baş etmek, Türkiye'ye bir şeyler yapmaya çalışmak, Türkiye'ye zarar vermeye çalışmak gerçekten ne haddinize. Buna asla ama asla müsaade etmeyeceğiz. Özellikle bu adımlar bizim bölgedeki gücümüz, bölgedeki kuvvetimiz ve özellikle bu durum bizim bundan sonraki süreçteki adımlarımız olacak. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar silah, bu kadar mühimmat Türkiye'ye ne yapmak için? Belki de işgal planları için kondu. Özellikle Türkiye'deki siyasete, Türkiye'deki her şeye müdahil olmaya çalışıp ellerinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışanlara inat, bizler de seri ve hızlı adımlarımızı atıp devam ettirmeye devam edeceğiz. Özellikle bizim buradaki gücümüzü, Anadolu'daki istikrarlı halimizi çekemeyen ABD'nin bundan sonraki süreçte neler yapacağını görüyoruz. Evet, onu söylüyorum. Türkiye'nin Altay tankı, Türkiye'nin çeşitli SİHA teknolojileri, kamikaze alanında son anda geliştirdiğimiz yeni ürünler, Kargu başta tanıttım. Milli Muharip uçaktan önce gelen Hürjet, Anka 3, özellikle Rafale ve F-35'lere karşı geliştirdik. Ve ani saldırılara yapmak için. Aslında biz SİHA teknolojisini neden yaptık? Ey Amerika!
Biz SİHA teknolojisini özellikle senin havalimanlarımızı vurduk. Artık hava güçlerini yok ettim diyememen için yaptık. Normal bir beton döküp birkaç yüz metrelik alandan uçurabileceğimiz uçaklar bunlar. Birer savaş makinesi. Sakladığınız ağaç altlarından, sakladığınız her köşeden çıkarıp bir savaş uçağı gibi kullanacağımız SİHA'lar geliştirdik. Yani havalimanlarını vurdum, artık bunları törpüledim diyemeyeceksin Amerika. Bu yüzden bu kadar büyük kayıp, olağanüstü bir şekilde Türkiye'nin ürettiği balistik füzelerin dünyanın her yerini vuracak seviyeye gelmesi artık ya geldi ya gelmek üzere. Cenk füzemiz arıza endam boşuna etmedi. Cenk füzesi öyle bir füze ki artık Türkiye'nin Devler Ligi'nde dünyada istediği atılımı yapan bir güç haline dönüşmesini sağladı açıkçası. Türkiye öyle bir kuvvetli adım attı ki artık Türkiye'nin oluşturduğu silahlar ve Türkiye'nin bu yaptığı büyük atılımlar onların hepsini perişan edecek nitelikte. Biz süper güç olduk diyen Erdoğan haksız mı? Değil tabii ki. Şimdi bir taraftan balistik füzeyi atıp bir taraftan bu kargoları kullandığınızda dünyada neler yapabileceğinizi bir düşünün. Erdoğan'ın ABD'yi füze vuran füzeler yapın açıklaması gelmişti bana. ABD dememişti aslında. 10.000 kilometre demişti. Anladınız siz. 10.000 kilometreyi vuran füzeniz olursa bu ülkeye saldırmak için çevrenize terör besleyenleri ve size karşı bunları kullanmaya çalışanlara karşı askeri anlamda güçlü kalırsınız. Evet dedim ya, güçlü kalmak bu. Kuvvetli olmak bu. Bunun için böyle kalacağız. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.